Başkan Ömer Ulutaş, Türkiye'nin sorunu ne ekonomi ne eğitim. Sorun sistemin ta kendisidir. Toprak Partisi Genel Başkanı Ömer Ulutaş, mevcut siyasi düzeni ve ülkenin temel sorunlarını değerlendirirken, Türkiye'nin yaşadığı sıkıntıların yüzeyde değil, sistemin köklerinde yattığını belirtti. Ulutaş, ekonomiyi, tarımı, eğitimi sormayın bana. Çünkü bu sorunlar değil, sonuçlardır. Asıl sorun milletten kopmuş, siyaseti meslek haline getirmiş Ankara'daki düzendir, dedi. Doğru soruyu sormadıkça doğru cevabı bulamayız. Sürekli aynı soruların halkın önüne konduğunu belirten Ulutaş, bana hep ekonomiyi nasıl düzelteceksin, tarımı nasıl toparlayacaksın, diye soruluyor. Ama bu sorular bize sistemin dayattığı ezberlerdir. Oysa asıl soru şudur: bu halkı temsil etmeyen, kibirle yönetilen, küresel aklın talimatlarıyla karar alan siyasi sistem değişmeden bu ülke nasıl düze çıkacak, ifadelerini kullandı. Borca dayalı düzen, ancak sistem değişirse yıkılır. Türkiye'nin içine hapsedildiği ekonomik modelin değişebilmesi için yapısal bir devrime ihtiyaç olduğunu söyleyen Ulutaş, şu sözlerle devam etti. Borca dayalı para sistemiyle yönetilen bir ülkede, iktidara kim gelirse gelsin, eğer aynı sistem içinde kalacağını taahhüt ediyorsa, çözüm üretmesi mümkün değildir. Merkez Bankası, B D D K, Bankalar Kanunu. Bunları değiştirmeden ekonomi düzelmez. Bu ülkede sistemin değil, sadece yöneticilerin değişmesi hiçbir işe yaramaz. Halkın değil, sermayenin siyaseti yapılıyor. Ulutaş, siyaseti sadece kariyer ve konfor alanı olarak görenleri de sert sözlerle eleştirdi. Bugün Ankara'da ne görüyoruz? Genel merkezlerde oturan, takım elbise ve kravatla ekranlara çıkan, altı yüzlük Mercedeslerle dolaşan profesyonel siyasetçiler. Bunlar millete ne verebilir? Sorun da, çözüm de Ankara'daki bu yapının kendisidir. Biz siyasetçi değiliz, halkın kendisiyiz. Toprak Partisi lideri Ömer Ulutaş, açıklamasını şu ifadelerle tamamladı: Bizden geleneksel siyaset beklemeyin. Biz kalıplara sığmayız. Ne yandaşız, ne eski düzenin uzantısıyız. Halktan geldik, halkla yürüyoruz. Çünkü çözüm bizde, çünkü biz sistemin değil, bu toprakların çocuklarıyız. Ve bu sistem değişmeden hiçbir şey değişmeyecek. Biz o değişimin öncüsüyüz. Toprak Partisi Genel Başkanı Ömer Ulutaş. Bu savaşın kazananı yok, kaybedeni insanlık. Toprak Partisi Genel Başkanı Ömer Ulutaş, Ukrayna-Rusya savaşına dair yaptığı değerlendirmede, küresel güçlerin planlarına dikkat çekerek yaşananların insanlık için büyük bir tehdit oluşturduğunu vurguladı. İngiliz oyununa Ukrayna halkı feda edildi. Genel Başkan Ömer Ulutaş açıklamasında şu değerlendirmelere yer verdi. Ukrayna, Rusya'nın stratejik bombardıman filosuna darbe vurduğunu düşünerek büyük bir zafer kazandığını sanıyor.
Oysa bu, yalnızca ayının serçe parmağını kesmekten ibarettir. Bu savaş hiç yaşanmamalıydı. İngiltere başta olmak üzere küresel güçlerin şeytani planlarına Ukrayna halkı kurban edildi. Bugün akan kan, yarın kurulmak istenen yeni dünya düzeninin temeli yapılmak isteniyor. iki bin otuz yaklaşırken kaos planları devrede. Ulutaş sözlerini şöyle sürdürdü: iki bin otuz yılına doğru ilerlerken, insanlık bilinçli şekilde kargaşaya sürükleniyor. Bu kaos planlarının ilk durakları arasında Ürdün ve Polonya'yı dikkatle izlemeliyiz. Bu savaşın bedelini hem Rus halkı hem de Ukrayna halkı ödüyor. Ancak bu kan üzerinden gelecek inşa etmeye çalışan küresel aktörler var. Ya insanlık bu son büyük savaşı vererek özgürlüğünü koruyacak, ya da hür irade diye bir kavram tarihe karışacak. Dünya bir kölelik düzenine doğru sürükleniyor. Ömer Ulutaş, açıklamasını savaşın derhal son bulması gerektiğini vurgulayarak tamamladı.